Ya biz buraya gönüllü olarak geldik. E, sendik üzerinden, ses üzerinden geldik. Biz iki tane doktor arkadaş olarak buradayız. Bir de eczacı bir arkadaşımız var. Onun da burada depremzedeydi. Beraber burada bir revir kurduk. Tabii başka sağlık arka-, sağlıkçı arkadaşlarımız da vardı. Onlar da geldiler, destek verdiler. Ama onlar belirli dönem kaldılar, gittiler. Şimdi biz onlardan görev aldık. Biz devam ettiriyoruz. E, şu an burada hem e, kronik hastalığı olanların ilaçlarını veriyoruz. Aynı zamanda e, soğuk algınlığı veya e, ishalle ilgili sıkıntısı olan, gastroenterit olanlara ishallerin, şey, ilaçlarını veriyoruz. Onun dışında e, eğer herhangi bir acil bir durum varsa müdahalede bulunuyoruz. E, ilaçlarını enkaz altında e, alamayanlar, enkaz altında kalanlar ilaçlarını bizden almaya geliyorlar. Aynı zamanda bu çadır kentlerde kalıp da dışarıda kalanların ister istemez veya yani beklediğimiz sonuç olarak üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyorlar. Onların e, hastalıklarından kaynaklı onların tedavi edip ona ilaçlarını veriyoruz. Ve son zamanlarda e, ishal salgını da oluştu. İshal salgını oluşması sebebi hem beslenmeyle ilgili sıkıntı hem de bazı dönemlerde bes yemek yapımlarında oluşan bazı e, enfektif durumlardan kaynaklı insanlarda ishal salgını oluştu. Tabii şu an atlattık, şu an iyi. E, ondan dolayı geliyorlar, ilaçlarını veriyoruz. Aynı zamanda şu an e, çadır kentlerde özellikle toplu alanlarda e, yaşayan, kalan, yatan insanların uyuz salgını başladı. Şimdi uyuzlarla ilgili tedavileri veriyoruz. Tabii uyuz tedavisini verdiğimiz zaman da şöyle bir şey var. Yıkanması gerekiyor kişinin. Hem elbisesinin hem kendisi yıkanması gerekiyor. Onunla ilgili problem olduğu için şu an yıkama ile ilgili problem yaşanıyor. Çünkü duş alamıyorlar, banyo yapamıyorlar insanlar. Aynı zamanda elbiselerini yıkamakla ilgili problem yaşıyorlar. Ondan dolayı bu tedavi e, tam yerine e, varmıyor, tam olmuyor ve salgın devam etmeye başlıyor, devam ediyor şu an. Bizim şu an bizim yaptığımız şey e, aslında halk sağlığı açısından bir e, uygulama. Halk sağlığının e, korunması yönünde bir uygulama. Hastaneler şu an e, tedavilerin belki yüzde yirmisini tamamlıyordur, acil vakaları. Şu an e, Elbistan Devlet Hastanesi şu an aktif çalışıyor. Oraya genelde acil vakalar gidiyor. Acil, acil durumla ilgili durumlar gidiyor. Biz burada daha çok e, halk sağlığını korumakla, korumak amaçlı burada tedavi hizmeti veriyoruz veya halk sağlığı hizmeti veriyoruz. E, şöyle bir durum var. Şimdi çadır kentler çok birbirine yakın. Aynı zamanda çok toplu yaşam durumu var. Yeterli besin, beslenmeyle ilgili problemler yaşanıyor. Şu an burada da gıda ile ilgili problemler var. Gıda stoğuyla alakalı. E, yeterli beslenme, dengeli beslenme ile ilgili problem yaşandığı için e, vücut genelinde bir e, düşüş oluşuyor. Bundan dolayı hastalığa yakalanma e, durumu daha da artıyor.
E, şeyin biz hemen şeyin düzenlenmesi lazım. E, bir tuvaletlerin düzenlenmesi lazım. Çünkü daha tuvaletle ilgili problemler var. Tuvaletlerini insanlar bir yere yapamıyorlar. E, bir e, tuvalet getirdiler. E, ama kapalı bir şey, ama o tuvaletin gideceği gideriyle alakalı problem var. Bir iki gün içerisinde o tuvalette enfeksiyonlar başlayacak büyük ihtimalle, salgın, salgın hastalıklar, ishal. E, bu sıkıntılı bir durum. Özellikle tuvalet ve banyonun e, insanların ulaşabileceği bir şekilde erişime açılması lazım. İki, e, çadırlar çok soğuk. Soba yakılmasına rağmen e, ısınamıyor. Burası gün oluyor ki geceleri eksi yirmi dereceye kadar e, hava durumu düş, şey, sıcaklığı düşüyor. Bundan kaynaklı ısınma ile ilgili problemler çekiyorlar. E, konteynerlar hiç olmazsa ilk başta e, acil olarak gönderilmesi lazım ki konteynerlarda kalmaya başlasınlar. Isı biraz daha korunaklı orada. E, bunun e, aynı zamanda temiz suya erişim, ellerini yüzlerini yıkaması için, aynı zamanda yıkanmaları için e, temiz suya erişim de gerekli. Bunun da yapılması lazım. E, ve kanalizasyon sistemiyle ilgili bazı sıkıntılar var. Onun giderilmesi lazım ki bu en büyük e, sıkıntılarımızdan bir tanesi. Kolera salgını olursa eğer e, ki bu kolera, koleranın da kanalizasyon bağlantılarına, e, kanalizasyonun e, su kaynaklarına kaynak karışması da genellikle oluşur. Daha sonra yayılması çok ölümlü vakalar gerçekleşir. Bunu engellemek için şey yapılması lazım.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Bunların düzenlenmesi lazım. İlk başta duş alsınlar. Daha sonra içeriğinde yazıyor zaten nasıl kullanılması gerektiğini. Onu da bir e, şey yapacaklar.
Bir de bu ilacından var.
Tamam, ben bunu anlatayım. Önemli olan bu. <laughs> En önemlisi bu. Çünkü yayılacak büyük ihtimalle. Herkese yayılacak ondan dolayı. Ee,